Kışın tabii yazın olan tedavilerden farklı olarak daha e, yüz için daha agresif diyebileceğimiz, daha soyucu tedavilere başvuruyoruz. Özellikle e, fraksiyonel lazeri kullanmasını çok seviyoruz. Fraksiyonel lazerin cildimize kattığı en önemli faydalardan bir tanesi cildi gençleştirmek, ciltteki e, yüzlek lekelerin soyulup temizlenmesi ve e, ciltteki kolajen dediğimiz asıl cildimizi geren, asan, e, bir nevi inşaatın demiri gibi düşünecek olursak kolajenlerimizi uyarıyor. Bu da hastanın daha genç durmasına, daha yüzünün canlı olmasına, daha gergin olmasına e, vesile oluyor. Tabii aynı zamanda biz fraksiyonel lazer yaptığımız hastamıza onun haricinde e, tabii yüzüne mezoterapiler, bazı hastalarımıza peelingler, yine yazın kullanabileceğimiz diğer tedavileri de uygulayabiliyoruz tabii ki. Onun haricinde özellikle lekede melazma dediğimiz bir e, lekemiz var. Hani halk arasında gebelik maskesi dedikleri daha derin, daha dirençli, bizleri çok yoran bir lekemiz var. Bu leke tedavisini de özellikle B B L dediğimiz bir cihazımız var. Bu cihazla e, özellikle yazın yapmıyoruz bunu, kışın yapıyoruz. B B L cihazımızı biz yaz kış kullanabiliyoruz ama özellikle melazma tedavisini kışın tercih ediyoruz.